The rapid development of artificial intelligence has led to many experts to predict a significant transformation in the job market within the next decade. According to many experts, the job market will be significantly transformed over the next 10 years by the rapid development of artificial intelligence. Artificial intelligence is developing so rapidly that it has already caused a significant transformation in the job market, as predicted by experts. Many experts claim that if artificial intelligence continues to develop rapidly, the job market might undergo transformation. Ana cümlemizi analiz edelim. Özne ve sebep yapay zekanın hızlı gelişimi. Sonuç uzmanların bir dönüşüm öngörmesi. Zaman ise gelecek 10 sene içinde. Şimdi bunu şıklarda arıyoruz. Evet, şık B'ye bakıyoruz. Artificial intelligence is developing so rapidly that it has already caused a significant transformation in the job market, as predicted by experts. Tuzak already caused. Geçmiş zaman kullanılmış, orijinal cümle gelecek zamandan bahsediyor. Ana cümle ise gelecekte olacağını öngörüyor. Zaman uyuşmazlığı var. Bu yüzden eleyebilirsiniz. Many experts claim that if artificial intelligence continues to develop rapidly, the job market might undergo transformation. Burada bakalım, if koşul sunuyor, might ise bir ihtimal, bir belirsizlik sunuyor. Orijinal cümle kesin bir tahmin içeriyor. Ana cümlede bir koşul yok, durum tespiti var, anlam değişiyor. O yüzden bunu da eleyebiliriz. Bakalım sebep sonuç ilişkisini ve zaman ifadesini koruyan şıkkı bulmamız gerek. Burada B şıkkında geçmiş vardı. O yüzden bize bir tuzak oldu. C şıkkında ise koşul ve belirsizlik var, bir kesinlik yok. O yüzden kullanamıyoruz. Ama A şıkkına bakarsak, according to many experts, the job market will be significantly transformed over the next 10 years by the rapid development of artificial intelligence. Anlam ve yapıyı koruyoruz. Sadece etken edilgen, aktif pasif farkı var. Cümlemizi tamamen değiştirerek aynı şeyi